Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde zaman ölçme problemleri çözeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Zaman ölçme problemlerini yapabilmeniz için tarihlerle çıkarma ve toplamayı bilmeniz gerekiyor. O yüzden ilk olarak bundan bahsetmek istiyorum. Toplama ve çıkarma işlemlerini öğrenelim. Daha sonra problemlerimize bakalım. Tarihlerde toplama ve çıkarma yaparken ilk olarak yıl, daha sonra ay, daha sonra gün çıkarılır ve toplama ve çıkarmayı yapmaya günden başlanır. 7 günden 15 günü çıkarmak istiyorum. Ancak baktığımda 7 günden 15 gün çıkmıyor, değil mi? Eğer çıkabiliyorsa direkt olarak zaten günden günü, aydan ayı, yıldan yılı çıkararak işlemimizi yaparız. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bu sayfada çıkmıyorsa ne yapacağız? Onu öğreniyoruz. 7 günden 15 gün çıkmadığı için aya gidiyoruz. Aydan bir ay alıyoruz ve kaç kaldı? 9 ay kalmış oldu. Ancak 9 ay güne gelirken 1 olarak geçmiyor. 1 ay kaç gündür? 30 gündür. O yüzden 30 ekliyorum. 7 gün vardı. Üzerine 30 günde yandan aldı. Kaç gün olmuş oldu? 37 gün olmuş oldu. 7 değil 37 oldu. Çıkaralım. 7'den 5 çıktı 2, 3'ten 1 çıktı 2. Yanında 9 ay kalmıştı. 9 aydan 3 ay çıkabilir. 9'dan 3'ü çıkardığım zaman 6 ay kaldı. 0 ve 2020'den 1995'i çıkaracağız. Çıkaralım. 2'den 5 çıkmaz. 12, 1 dedim. 12'den 5 çıktı. 7. 1'den 9 çıkmaz. Yana gittik. 10'da da yok. Diğer taraftan aldık. Önce 10 oldu. Sonra 9 oldu. 11. 11'den 9 çıktı. 2. 9'dan 9 çıktı. 0, 0, 27. 6, 22 oldu. Bu bize neyi göstermiş oluyor? 27 yıl, 6 ay ve 22 günü ifade etti. Gelelim yan taraftaki işlemimize. 2020 yılı 7. ay 25. gün, 2016 yılı 10. ay 18. gün. Çıkarma işlemini yapmaya günden başlıyorum. 28'den 15 çıkar. O zaman çıkaralım. 5'ten 8 çıkmadı. 15, 1 oldu. 15'ten 8 çıktı. 7, 0. 7 gün. Geldik aya. 7 aydan 10 ay çıkmaz. O yüzden kime gideceğiz? 2020'ye, yani yıla gideceğiz. 2020 yılı bir yıl aya verince 2019 kaldı. Bir yıl verdi ancak bir yıl olarak eklemiyorum. Bir yıl kaç ay? 12 ay. O yüzden ay yıldan aldığı zaman 12 ay almış oluyor. 7'nin üstüne hemen şurada şöyle ekleyelim. 7'nin üstüne 12'ye eklediğimde 19 yaptı. 7 artık 19. 19'dan 10'u çıkarabilirim. Kaç kaldı? 9. 2019'dan 2016'yı çıkaralım. 9'dan 6 çıktı. 3. 1'den 1 çıktı. 0, 0, 0. Bu bize neyi ifade etti? 3 yıl, 9 ay, 7 gün. Gelelim toplama işlemine. Toplama işleminde de aynı çıkarma işleminde olduğu gibi günlerden başlıyorum toplamaya. Sonra ay, sonra yıl. Toplayalım bakalım. 17 gün, 20 gün. 7, 0 daha 7, 2, 1 daha 3. Geldim aya. 5, 4 daha 9, 0 ve yıla bakalım. 8, 2 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 7, 1, 8, 9, 9 aşağıya 1000 aşağıya. Şimdi burada olmayacak olan bir durum var. Nedir bu? 37 gün. Bir ayda 30 gün vardır. 37 gün yoktur. 30 gün olduğu zaman ben bunu ne olarak kabul ediyorum? Bir ay olarak kabul ediyorum. Aynı saatlerde olduğu gibi hani dakika 60 ve üstü olamıyordu. 60'ı çıkartıp saate veriyorduk ya. Aynı onu yapacağız şimdi de. 37 gün olmadığı için 30 günü alıyorum. Geriye kaç gün kaldı? 7 gün kalmış oldu. Ancak 30 gün bir ay olduğu için bu bir ayı kime ekledim? Aya ekledim. 9 ayda bir ay daha geldi. 10. Yılda bir değişim olmadı. 1990. Yani yıldan 1990, 10 ay, 10. ayı ve 7. günü. Gelelim yan tarafa, toplama işlemini yapmaya başlıyorum. 8, 5 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 2. Günümüz 23. Ayı toplayalım. 10 ay, 6 ay daha. 16. Yıla bakalım. 5, 1, 0, 2. Şimdi burada da olmayacak bir durum var. Nedir bu? Ay kısmı. Bir yılda 12 ay vardır. Ancak burada 16 ay çıktı. Ne yapacağım? İçinden 12 ayı alacağım. Yani bir yılı alacağım. Yıla ekleyeceğim. Hemen alalım. 12'yi aldım. Burada 4 ay kaldı. Bu 12 ay nedir? Bir yıldır. Bir yılı yan tarafa gönderdim o zaman. Yıl 2016 oldu. 4. ay, günde bir değişim yok. Tarihlerde toplama ve çıkarmayı öğrendiysek şimdi sorularımızı çözmeye başlayabiliriz.
Gelelim sorularımıza. 4 Haziran 2011 yılında doğan kardeşim 5 Mayıs 2023'te kaç yıl, kaç ay, kaç günlük olacaktır? 4 Haziran 2011 ve 5 Mayıs 2023'ün arasını bulmam lazım. İki tarihin arasını bulmak için çıkarma işlemi yaparım. Büyük olandan küçük olan, yani ileri tarihten geride olan tarihi çıkarmam gerekiyor. İlk olarak nasıl yazıyorduk biz tarihleri, bunu düşünmemiz lazım. İlk olarak yıl, daha sonra ay, daha sonra gün. Bakıyorum 2023 yazalım. 2023 Mayıs. Mayıs olarak yazamam. Şunu düşüneceğim. Mayıs kaçıncı aydır? Sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. 5. aydır. 0, 5 dedim. Günde 5, 0, 5 gün olarak yazdım. Gelelim 4 Haziran 2011'e. 2011'i yazdık. Haziran. Sayalım bakalım Haziran kaçıncı ay? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. 6. ay 06. Günümüz ise 4. 04 olarak yazdım ve çıkaralım. 5'ten 4 çıktı 1, 0. 5 aydan 6 ayı çıkaracağım ancak çıkmaz. O yüzden yıla gittim. Yıldan 1 yıl alıyorum. 1 yıl aldığım zaman 2023, 2022 olarak kaldı. 1 ay, 1 yıl kaç aydı? 12 ay. O zaman buraya artı 12 olarak ekliyorum. 5 zaten vardı. 12 ayda yıldan geldi. 17 ay oldu. 5 değil 17. Çıkaralım. 7'den 6 çıktı 1. 1 aşağı indi. Yıla gelelim. 2'den 1 çıktı 1. 2'den 1 çıktı 1. 0, 0. Bu bize neyi ifade eder? 11 yıl, 11 ay, 1 günlük. Demek ki kardeşim. İkinci sorumuza gelelim. Babamın 15 Eylül 2020 yılında aldığı telefonun garantisi 3 yıldır. Garanti süresinin bitmesine 7 ay kala telefonu bozulduğuna göre babamın telefonu ne zaman bozulmuştur? 15 Eylül 2020 yılında bir telefon aldı değil mi? Şöyle yazalım. 15 Eylül 2020'de bir telefon aldı. Garantisi 3 yıl. 3 yıl üzerine ekleyeceğim. Yılla yılı toplarım. Yıl ve yıl. 15 Eylül'de bir değişme yok. 15 Eylül'de bir değişme yok. 15 Eylül yıla 3 ekledim. 2023. Demek ki babamın garanti süresi 15 Eylül 2023'e kadar devam ediyor. Ancak garanti süresinin bitmesine, yani 15 Eylül 2023 olmasına 7 ay kala telefonu bozuldu. Bu tarih olmadı bakın. 7 ay kaldı. 7 ay gerisinde bozuldu. Ne zaman bozulmuştur? 7 ay geriye gitmem lazım. O zaman burada bir çıkarma işlemi yapacağım ve Tarihi çıkarma işlemini yapmaya uygun hale getirelim. İlk olarak yılı yazıyorum. 2023. Eylül ayı. Saydığımız zaman Eylül ayı 9. aydır. 09 dedim ve 15. 7 ay kala ayın altına ayı yazarım. 9'un altına yazacağım. 07 ve 7 ay geriye gidelim. Günde bir değişme yok. 15. 9'dan 7 çıktı. 2. Yıl aynı 2023. Bu bize neyi ifade etti o zaman? 15. İkinci ay Ocak, Şubat. 15 Şubat 2023'te demek ki babamın telefonu bozuldu. Üçüncü sorumuz. Üretim tarihi 28 Nisan 2021 olan yoğurdun son kullanma tarihi 15 Mayıs 2021'dir. Buna göre sütü kaç gün içerisinde tüketmeliyiz? 28 Nisan 2021'de üretildi. 15 Mayıs 2021'de tüketmemiz gerekiyor. Yani şu arada kalan süre içerisinde tüketebiliriz. Arada kalan süreyi bulmak için çıkarma işlemini yaparım. Hemen çıkarmaya uygun hale getirelim. İleri tarihten geriye çıkaracağım. İleri tarih 15 Mayıs 2021. İlk olarak ne yazıyorum? Yıl. Peki Mayıs kaçıncı ay? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. 5. ay yazalım 0, 5 ve ayın 15'i. 28 Nisan 2021. 2021'i yazdım. Nisan, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Yani 4 ve 28'i. Çıkaracağız bakalım. 15'ten 28 çıkmıyor. O zaman aya gittim. Aydan bir ay aldım. 4 ay kaldı. Ay güne nasıl geçti? 30 olarak geçti. Çünkü bir ay 30 gündür. Artı 30 dedim. 45 yaptı. 15 değil artık 45'tir. 45'ten 28'i çıkarabiliriz. 5'ten 8 çıkmaz. 15, 3. 15'ten 8 çıktı 7. 3'ten 2 çıktı 1. 4 aydan 4 ay çıkınca 0. 2021, 2021, 0. Demek ki 17 gün içinde yoğurdu tüketmemiz gerekir. Dördüncü sorumuz. Ayda 8 gün tatil yapan Burak 2 yılda kaç gün tatil yapar? Ayda 8 gün tatil yapıyormuş. Bakın bir ayda 8 gün. Bir ayda 8 gün tatil yapıyor. 2 yılı soruyor bize. Buna göre 2 yıl kaç aydır? 2 yıl 12 çarpı 2 yaparsak 24 aydır. Soru bize diyor ki 2 yıl derken aslında 24 ayda kaç gün tatil yapar? 24 ve 8'i çarparak bulabiliriz.
8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 2 16. 3 daha 19. 192 gün tatil yapar. Beşinci sorumuz. 2 Ağustos 2010 yılında doğan Defne 73 aylıkken okula başlıyor. Buna göre Defne ne zaman okula başlayacaktır? 2 Ağustos 2010 yılında doğdu. 73 aylıkken yani 73 ay sonra okula başlayacak. O zaman sonrasını buluyorsam bir toplama işlemi yapmam gerekiyor. Ama ilk olarak şunu bulmak istiyorum. 73 ay kaç yıl kaç aydır değil mi? Bunu bulalım. İlk olarak şöyle yazalım. 1 yıl 12 aysa 73 ay kaç yıldır? 73'ü 12'ye bölüyorum. 6 defa vardır. 6 kere 2 12'nin ikisi elde var 1 7. Demek ki Defne şu anda 6 yıl 1 aylık. 2 Ağustos 2010'un üzerine 6 yıl 1 ayı ekleyelim. Ekleyelim hemen. 2010 Ağustos kaçıncı ay sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani 8. ay. Yazdım hemen 0, 8 ve ikisi. 6 yıl 1 ay üzerine eklemem gerekiyor. Yılın altına yılı, ayın altına ayı yazalım. 6 yıl 1 ay. Yani 0, 1. Toplayalım. Günde bir değişim yok. 2, 0, 9, 6, 1, 0, 2. Demek ki Defne ne zaman okula başlayacakmış? 2016'nın 9. ayı 2. gününde. Yani 2 Eylül 2016. Altıncı ve son sorumuz. 3 aylık tatilin 3 haftasını yazlıkta, 2 hafta 3 gününü teyzemlerde, 1 hafta 2 gününü dedemlerde geçirdim. Buna göre tatilin bitmesine kaç gün kaldı? İlk olarak yazlıkta geçirdiği süreyi bulalım. Şöyle diyelim, yazlıkta 3 hafta kaldı değil mi? 3 hafta kaç gündür? Neden gün olarak buluyorum? Çünkü soru bana kaç gün kaldı olarak sorduğu için bütün hepsini güne çevireceğim. Bir hafta 7 günse 3 haftayı bulmak için çarptım. 21 gün yazlıkta geçti. Devam edelim. 2 hafta 3 gününü teyzemlerde. Teyzeyi bulalım. 2 hafta 3 gün. 2 hafta 3 gün. 1 hafta 7 gün. 2 hafta 7 çarpı 2 14 gün. Yanında bir de 3 gün daha vardı. 17 günde teyzemlerde. 1 hafta 2 günlü dedemlerde. Hemen yazalım şuraya dedim. 1 hafta 2 gün. Bir hafta zaten 7 gün. Yanında bir de 2 gün vardı. Yani ne yaptı? 9 gün yaptı. 21, 17, 9. Toplayalım bakalım ne kadarını tatilde geçirmiş. Yani ne kadar gününü harcamış. 21, 17, 9. 10, 17'nin 7'si elde var. 1, 2, 3, 4. 47 gün. 47 gününü 7 tatilin. 3 aylık tatili vardı. Yani kaç gün? 1 ay. 1 ay 30 günse 3 ay kaç gündür? 30 ile 3'ü çarptığımızda demek ki 90 günlük bir tatili vardı değil mi? 90 günün 47 gününü harcadı. Geriye ne kadar günü kaldı? Çıkarma işlemini yapalım. 90'dan 47'yi çıkaralım. 0'dan 7 çıkmaz. 10, 8, 10'dan 7 çıktı 3, 8'den 4 çıktı 4. Demek ki geriye 43 günü kaldı. 43 gün kaldı. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde zaman ölçme problemlerini çözdük. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.